Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle gökyüzünde 4-5 gün boyunca Güneş ve Plüton arasında zorlu bir görünüm olacak. Güneş Koç burcunda seyahat ediyor. Plüto da aynı şekilde Oğlak burcunda. Bu ikili özellikle iş dünyası, ekonomi, finans, mali konularla ilgili bu aralar birazcık daha stres içerisinde olacağımızı, belki gelecekle ilgili kaygılarımızın bir tık daha artabileceğini aslında gösteriyor. Bunun yanı sıra Güneş bizim kimliğimiz ve otoritemiz demek, Plüto da güç uygulamak demek, güce sahip olmak demek. Bu aralar kendi isteklerimizi yaptırma konusunda güç uygulayan ya da manipüle eden bir tarafta olabiliriz. İlla kendi istediğimiz olsun diye çokça diretebiliriz. Özellikle Güneş'in temsil ettiği otorite figür, baba veya eş gibi karakterlerle ve profillerle bu aralar anlaşmak, iletişim kurmak biraz zor olabilir. Bazı krizler ister istemez deneyimleyebiliriz arkadaşlar. Birazcık daha duyguların ikinci planda kalacağı zamanlar içerisindeyiz. Bu Güneş en nihayetinde kişisel kimliğimizle alakalı. Plüton'da acımasızlık. Bu aralar özellikle kendinize acımasız davranmamanızı, kendi kendinizi çok eleştirmemenizi, kendi kendinizi çok da fazla böyle köşeye sıkıştırmamanızı tavsiye ederim. Özellikle bu aralar birazcık daha ruhunuzu gevşetecek, rahatlatacak artık ne biliyorsanız. Bu ılık duş olur, bu yoga olur, bu meditasyon olur, bu dua olur, başka bir şey olur ama bir şekilde bu ruhu rahatlatacak bir şeylere ihtiyacımız olacağını aslında gösteriyor ve bunları sıkı sıkı sarılmamız gerektiğini gösteriyor açıkçası. İnsanların kalbini kırmamaya özen gösterin. Kimseyi çok böyle deli gibi kritize etmeyin arkadaşlar. Kimsenin özel alanına girmeyin. Üstünüze vazife olmayan konularda dedektifçilik yapmamakta fayda var. Öfke, şiddet, kıskançlık gibi duygulardan uzak durmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Güç dengesini iyi kurmalıyız. Güç konusunda abartılı ve aşırı davranışlarda bulunmamakta aslında fayda var. Tabii ki bir taraftan da sonuçta bu Güneş-Plüto etkileşimi dünya üzerinde de ülkelerin birbirlerine karşı belki bir takım böyle yaptırımları, ambargoları ya da ekonomik bir takım böyle yaptırımları olabilir ya da baskı kurabilir bir ülke bir ülkeye. Çok söz konusu böyle bir şey. Ya da Ukrayna'da işte 4 Nisan'da ortaya çıkan bir yangın şu an Çernobil'in sınırlarına ulaşmış durumda. Ve aslında bir noktada dünyanın bir kısmı da en azından Ukrayna ve çevresi bununla ilgili derin kaygı ve korku içerisindeler. Bu Güneş-Plüto etkileşiminin getirdiği bir etki aslında bu. Ama merak etmeyin, hani buradan da çok büyük bir olay çıkıp hani salgın artı deprem artı Çernobil, hani bir üçlü bir korku filmi setindeymişiz gibi bir duygu yaşayabilirsiniz. Çok normal.
Ama endişe etmeyin, hani bu stresli zamanlarda öyle ya da böyle geçecek. En azından salgın için söyleyebilirim bunu. Covid için birazcık daha sakin kalmalı, olabildiğince evde kalmalı, kişisel hijyenimize ve temizliğimize maksimum şekilde dikkat etmemizde fayda var. Öfke yok, kıskançlık yok, şiddet yok, sakinlik var, ani patlamalar yok, bol bol ruhu rahatlatacak nefes egzersizleri var, yoga var, meditasyon var, namaz var, dua var, ılık duş var, ya da balkonda temiz bir hava var, keyifli bir kahve var ama patlamak yok, öfke yok. Bilginiz olsun bu birkaç gün. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi sizleri. Bye bye.